Evet çocuklar, hafta sonu gelmek üzere. Ve sınıfın evcil hayvanı Gerald'in kiminle kalacağına karar vermemiz lazım. <laughs> Şimdi kim onu evine götürmek ister? Ben, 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 Kayu, o zaman Gerald seninle gelsin mi? Yani onu besleyeceğim. Oynayacağız. Ve de yarın topunun içinde koşturabilecek mi? <laughs> Günaydın seni uykucu. Annem topunun içinde oynayabilirsin dedi. Kayu, Leo geldi. Geldim anne. Dur burada Gerald. Selam Kayu, selam Leo. Gerald'ı görmek ister misin? Ben de tam onu dışarı çıkarıyordum. Tabii. Egzersiz yapması için onu topunun içine koydum. Ha! Oh hayır! Ne oldu Kayu? Nerede Gerald? Burada bırakmıştım ama şimdi gitmiş. Ah, anne Gerald'ı topunun içinde bırakmıştım ve kaybolmuş. Merak etme Kayu. Şimdi buluruz. Gerald! Al Gerald. Hmm. Aha hmm. Ya, onu hiçbir zaman bulamayacağım. <laughs> Bak bu amcamın verdiği doğum günü hediyesi. Vay! Bunlarla her türlü şakayı yapabiliriz. <laughs> ee... Hangisiyle başlayalım dersin? Emin değilim. Hadi sen karar ver Kayu. Hmm. Çok komik çocuklar. Oh, selam Leo, Kayu. Ne yapıyorsunuz? Sana fıstık getirdik babacığım. Yemek ister misin? Bana mı? Çok düşüncelisin Kayu. Sağ olun. <laughs> ah çocuklar alemsiniz. <gülüyor> <gülüyor> tamam. Bir şaka Rozi. Bak. Hmm. Hadi gel Rozi. Benim bir fikrim var. Ah, işte buradalar. Selam Rosie. Kayu, oh selamliyor. Merhaba. Büyük anne, meyve suyu ister misin? Oh, evet Kayu. Zaten ben de biraz susamıştım. Rosie, buz vermem için bana yardım edebilir misin? Buzlar, buzlar. teşekkürler. İkinize de. Oh, oh, hay Allah. <laughs> Bu bir şaka mıydı? Evet. <laughs> Bugün Leon'un doğum günüydü. Ve Kayu'yu doğum günü partisine davet etmişti. Günaydın Kayu uyanma vakti. Leon'un partisini hazırlanmamız lazım. O bugün. Evet, o yüzden kalk. Leon'un annesine pastayı bizim yapacağımıza söz verdim. Annesi, Leon'un özel pastası için gerekli olan bütün malzemeleri ortaya koymuştu. Evet, Kayu. Ben tarifi okuyacağım, sen de malzemeleri kabın içine koyacaksın. Tamam. İlk ihtiyacımız olan şeyler biraz şeker ve biraz un. Kayu unu ve şekeri buldu ve kasenin içine gerektiği kadar koydu. İşte. Peki şimdi? Şimdi de tereyağı koyacağız. Oh, işte buldum. Şimdi birkaç yumurta ekleyeceğiz. Ama onda sana yardım etmem lazım. Yumurta kırarken dikkatli olmamız lazım. Kayu annesinin yavaşça ve özenle yumurtaları alıp kabın içine kırışını izledi. Deneyebilir miyim? Tabii. Kayu yumurtayı aldı ve kabın kenarına tıklatarak kırmaya çalıştı. Hey, niye olmuyor bu? Biraz daha dene Kayu. Oh, tutturamadım. Çok normal Kayu. Yakında öğrenirsin. Kayu annesinin pasta malzemelerini karıştırmasını izledi. Çok lezzetli görünüyordu. Kaşığı yalayabilir miyim? Harika görünüyor. pastanın fırında pişmesini beklerken hadi biz de gidip sana kostümünü giydirelim. Kayyu ve annesi partiye gelmişlerdi. Herkes kostümleriyle çok komik görünüyordu. Selam Kayyu. Selam Leo. İyi ki doğdun. Sağ ol. Uzay adamı kostümün çok güzelmiş. Sağ ol. Senin şövalye kostümün de çok iyi. Leo'ya hediyesini vermek ister misin Kayu? Bak Leo, doğum günün için bu keki sana ben yaptım. Üzerini de ben süsledim. Wow, harika görünüyor. Sağ ol Kayu. Şimdi sıra Leo'nun mumları üflemesine gelmişti. Bir dilek tut Leo. pasta için teşekkürler Kayu. Yediğim en lezzetli pastaydı bu. Kayu, Leo'nun doğum gününde olmaktan dolayı çok mutluydu. Ve annesiyle yaptıkları pastayı yiyor olmaktan da ayrıca mutluydu. Kayu ve ailesi için özel bir gündü. Rosie'nin doğum günüydü. Ve ailecek açık havada doğum günü partisinin keyfini çıkartıyorlardı. Anne, anne, lütfen zıplama evinde oynayabilir miyim? Peki Kayu ama dikkatli ol. Ve ayakkabılarını çıkarmayı unutma. Ama ben çıkarmak istemiyorum. Söz dinlesek iyi olur Kayu. Aa! Kaiyu zıplama evinde çok eğlendi. Ama öbür çocuklar çok haşince oynamaya başladılar. Hey, hey, dikkatli ol! <gülüyor> <gülüyor> Güvenle aşağıya indikten sonra Kaiyu yeni bir oyun aramaya başladı. Hey Kaiyu! İyi misin sen? Kayu cesur tavrını takındı. Sonuç olarak oynayabileceği başka oyunlar da vardı. <laughs> hey, hadi eşeğin kuyruğu oyununa gidelim. Kayu ve arkadaşları eşeğin kuyruğu oyununu oynamaya başladılar. Başları döndü biraz. Oh hayır, kuyruk orada da olmaz ki. Hey, bakın, pastayı getiriyorlar. Hadi bakalım çocuklar, toplanın. Rosie, bir dilek tutmayı unutma. Rosie doğum günü için bir dilek tuttu ve bir seferde bütün mumları üfleyerek söndürdü. Ve <laughs> <laughs> E ee, o zaman hediyeler! Oh, önce ben. Önce ben. Olur mu anne? Tamam kayı. Ne aldın bakalım? Rosie. Mutlu yıllar. Rosie gözlerine inanamıyordu. Artık onun da oyuncak ayısı vardı. Teddy! Aferin Kayu. Harika bir hediye. Bir şey daha Rosie. Sevgili Rosie, iyi ki doğdun. Çok güzel bir gün olsun. Sevgiler, abin Kayu. O Kayu çok güzel ve iyi yazılmış. Çok iyi değil mi Rosie? Evet çocuklar, pinyata vakti geldi. <laughs> İlk vuruşu Rosie yapacak. Rose'nin geçirdiği en güzel doğum günüydü ve Kayu da <laughs> çok güzel bir gün geçirdi.